Bir akik, bir de kuvars mıdır? Çok parlak pırlanta gibi, yoksa elmas mıdır? Hayırlısı. Şu kuvars yeşil yosunlu. Evet, bir akik daha. Çok güzel. Gri renkte bir akik taşı. Evet, bir akik daha. Çok muhteşem. Az önce baktığım yere tekrar geri dönüyorum. Göremediklerimi buluyorum şimdi. Evet, akik. Bu deniz kenarları çok oyalar bizi ama fazla zamanımız yok. Kafi miktarda bir iki avuç topladım yeter bugünlük. Nasipse bir dahaki sefere.
Evet, çok güzel bir akik. Çok şahane bal akik. Ama çoğunlukla küçük küçük parçalar. Sanki başka ilgilenenler tabii güzel bir ilgidir tabii. Herkes ilgilensin isterim. Buradan geçmişler. Eğer varsa öyle bir şey bulmuşlarsa ne mutlu onlara. Büyük parçalar toplanmış gibi geliyor bana sanki. Nasip kısmet. Herkese açık. Of. Dalga kandırdı bizi. Oo, çok güzel. Evet, çok şahane. Aha, çok süper. Evet, çok güzel bir akik daha. Evet, bu da akik. Taş sevdası uğruna ayaklarımızı iyi ısladık bugün. Hayırlısı. Evet, çok güzel akikler çıkıyor burada. Değerli arkadaşlar, değerli izleyenler. Şu da akik. Çok da ıslanmayalım tabii. Kış mevsimi üşütmeyelim. Oo.
Beyaz akiye de benziyor. Kuvarsa da. Torbamızı aldık. Hemen hemen de bir avuç olduğu gibi. Yazın gelmek lazım, yazın. Şöyle şu suyun içine kadar girebiliriz. Fazla ilerlemeden tabii, burası Karadeniz. Allah korusun çeker bizi. Kendimi kurtaracak kadar yüzme biliyorum ama Karadeniz o biraz zor. En iyi yüzücüleri yutmuş bir deniz bu. Adı üzerinde Karadeniz. Oo, çok güzel. Şuna bakar mısınız? Çok harika bir parça. Evet, bir akik daha. Jasper'ları da alıyorum. Jasper'leri. Akik. Arada deniz kabuklarından da alıyorum. Küçük minik. Fosil gibi duranlar var. Evet, şu kuvars sanırım. Kuvars akik arasında bir hali var. Cam. Hop. Gölgemizden net göremiyoruz. Şöyle yandan bakacağım. Islanıyorum. <laughs> Biraz eğlenceli oluyor bu iş bugün.
Karadeniz'de kapmaca yapıyoruz. Evet. Kapmaca oynuyoruz bugün Karadeniz'le. İşte insanlardan çok ilgilenen olmadığı için bu taşları bulabiliyoruz yani. Zamanı olup yani bunlara zaman ayırabilen, ilgilenen çok olsa biraz zor buluruz. Herkesin bir tercih ettiği bir uğraş var, bir iş var. İşte herkesin kendisine göre hobisi oluyor bazen, bazen iş oluyor. Of. İyi ıslandık bugün. Nasip kısmetse Mayıs <coughs> Mayıs, Haziran aylarında gelmek lazım sıcak aylarda. Bol bol zaman ayırmak lazım. Bir gün harcamak lazım burada. Of, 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 of. Islanmak bir şey değil de kış mevsimi. Ayaklardan üşüteceğiz. Evet, bugün bulduğumuz taşlar Jasper, daha Türkçece söyleyeyim. Böyle tercih ediyorum ben. Çoğu arkadaşlar taşla uğraşanlar Jasper derler İngilizce tarzı. Ben Jasper diyorum direkt. Hani koronaya corona der demek gibi. İşte bugün Jasper, akik kuvars taşlarından bulduk. Çoğunlukla. Farklı bulduklarımız da olabilir. Detaylı inceleme sonucu öğreniriz. Bugünlük bu kadar diyorum değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.